Engelli bir çocuk annesi olmak kadar dünyada zor bir şey yok yavrum. Bütün ömrüm oğluma bakmakla geçti. Okudum ve yazdım. Beş tane kitap yazdım. İşte hep gazetelere köşeler yazdım, bilmem neler. O şekilde intihar etmemek için kendimi korudum.
seksen yaşındaki Neşe teyze hayatı yıllarca mücadeleyle geçti. Aslında o hukuk okumak istiyordu. Bir anda evlendirildi. Ardından çocuğunu kaybetti. Gözlerini ise huzur evinde açtı.
Ben e, hukuka gitmek istiyordum. Haksızlığa, işte liseyi bitirdim. Haksızlığa uğrayanları savunmak istiyordum. Avukat olup, hakim olup. Fakat işte Bursa'ya gittim teyzemin yanına, okul bittikten sonra liseyi bitirdim. Orada yedek subaylığını yapıyormuş benim kocam. Onun kiraya tutmuşlar iki arkadaş evlerini. Adam bana aşık oldu.
Neşe Karel evlendi fakat kurgulanmış bir proje üzerine.
Ben istemiyorum, ben dedim hukuka gitmek istiyorum, evlenmek istemiyorum. Yok anam, babam beni verdi. Babam da niçin verdi beni? Sevgilisi varmış. Anam da boşan, boşanmayınca da kaldı açıkta, evlenemedi sevgilisi <laughs> dedi. Öyle de bir şey var, trajedi var yani. İşte evladım hasta olmasaydı yine her şeye rağmen iyi bir adamdı kocam. Dürüst, namuslu.
Canından sevdiği çocuğu için başvurmadığı yöntem kalmadı. En son çareyi Almanya'ya gitmekte buldu.
Ben Almanya'ya kadar gittim, işçilik yaptım bir sene. Çünkü bir memur maaşıyla Almanya'da çocuk tedavi ettirilemez. Ben kaydoldum işçi bulma kurumuna. Çok da çabuk istek çıktı, bir, bir mucize. Gittim vardiyalı bir işçi olarak metal fabrikasında çalıştım. Bir yıl sonra getirdi baba çocuğumu. İşte baktırdık. Maalesef dediler. Bizde de burada böyle bir sürü çocuk var. Yapacak hiçbir şey yok. Çünkü beyin hücreleri yanmış yüksek ateşten dediler. Aldık çocuğumuzu, döndük. kırk dört sene ömrümü ona adayarak geçirdim. kırk dört yaşında vefat etti. Başka yok kimsem.
Neşe teyze şu anda hayatına huzur evinde kaldığı yerden devam ediyor.
Yalnız yaşıyordum. Odanın ortasında düştüm halının üzerine. Üç yerinden şu sağ kolum kırıldı. Hastaneye kaldırdılar, ameliyat oldum falan. İşte artılandı. Ondan sonra beni paldır küldür buraya getirdiler. Evde bak bakılacak kimsem yok diye. Yani bir tesadüf oldu benim buraya gelmem. Kendim seçip de buraya gelmedim.